Selamlar. Ben Suzan. YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bir süredir burada birlikteyiz ve kendi hayatımla alakalı belli başlı hikayeleri ve durumları paylaşıyorum. Burada olmaktan çok keyif alıyorum. Burada bir şeyler üretmekten çok keyif alıyorum. Bunu devam ettirmekten ve sürdürmekten çok keyif alıyorum. Öncelikle bunu söylemem lazım. Çünkü sanki böyle iradesiz gibi falan gözükebiliyorum bazen ama hayır. Doğru zamanda doğru şekilde konuşmayı tercih ediyorum. Özellikle burası için. Çünkü olmadığım biri gibi gözükmek istemiyorum özellikle. Öncelikle saçlarımı kestirdim. <laughs> Diğer videolardan farkım. Bu arada bir ara başka videolarda da kahküldü. Bir ara mola verdik yaz ayında. Çok terleyip buraları sivilce yapmasın falan diye. Şimdi tekrardan kestirdim. Bazı durumlarla ilgili konuşmam gerektiğini fark ettim artık en azından. Bu podcastleri sevdiniz mi sevmediniz mi bilmiyorum. Daha doğrusu videocastleri. Bir tanesi güzel bir izlenme aldı ama diğeri çok fazla izlenmedi veya dinlenmedi. Olsun, sorun değil. O videoda da söylemiştim. Hani ben bunları yapmaya devam edeceğim, üretmeye devam edeceğim. Benim için bir kıstas olmayacak diye. Hatta birkaç planım var yeni konu başlıklarıyla alakalı. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Bir yandan süreçle alakalı çok fazla çevremden insan soruyor. İşte İstanbul'a ne zaman gideceksin, ne oldu, o iş yattı mı değil mi diye. Yatmamıştı fakat ertelemem gerekiyordu bazı sebeplerden kaynaklı. O sebepleri buradan paylaşmayacağım. Çünkü o sebepleri buradan paylaşacak kadar artık birilerine kıymet veriyormuş gibi gözükmek istemiyorum. Fakat evle ilgili bütün planım tamamen değişti. Bundan 15-20 gün önce falan takriben 2-3 hafta oldu. Bazı planlarım vardı. Bazı insanlarla bazı planlamalar yaptık. Fakat o planlamalar yolunda gitmedi. Herkes farklı yollardan gitmeyi tercih etti ve ben bu eve dönmek zorunda kaldım. Benim asıl birincil sıkıntım aslında evdeki eşyalar değil. Bu arada bu evle ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum vlogun başında. Daha sonra İstanbul'la ilgili konuya değineceğim. Çok da uzatmayacağım. Ama sonuçta bunun da bir background olması lazım. Bu evin benim için kıymetini özellikle belirtmem lazım. Ben 10 yıldır ailemden ayrı yaşıyorum. İlk başta Eskişehir'de üniversite okudum. 2-3 sene Eskişehir'de kaldım. Daha sonrasında İzmir'e geldim. Hemen hemen 10 yıldır da 2016 yılından beri de ben İzmir'de yaşıyorum. Çocukluk arkadaşlarımla aynı evde kaldım ve daha sonrasında orada kaldıktan sonra kendi evime çıktım. Ve burası da diğer ikinci yalnız yaşadığım evim. Burada da ilk başta kız kardeşimle kalmıştım. Fakat ev konusunda ben biraz uyumsuz bir insanım. Bunun da sebepleri çok kıymet verdiğim şeyler oluyor. Aslında bunlar maddi ya da manevi yönden değerli olan şeyler değil de ev ve haneye kıymet vermeyen insanlarla yan yana olmak fikri bana çok uygun değil açıkçası.
Bu kıymet verme şekli de kişiden kişiye değişir ama benim Suzan olarak söyleyeceğim. Yüzde oranında bir şey kendi başına elde etmiş bu evle alakalı biri olarak da karşı taraftaki işte kardeşim de olsa, diğer partnerlerim de olsa onlardan bir beklentim oluyor doğal olarak. Bu beklentim de aslında evhaneye saygı. Ben çok didindim, uğraştım. Bunu özellikle benli bir video olacak. Çünkü ben yaptım. Gerçekten ben elde ettim. Çoğu zaman ailemin bu konuda bana herhangi bir desteği mevcut olmadı. Evimi kendim buldum, kendim taşıttım. Sadece bir sefer işte bu eve taşındığımda annem gelip eşyaları aldıktan sonra, satın aldıktan sonra bir günlük bir temizliğe ve yerleşmeye yardımcı oldu. Daha sonra zaten o da kendi evine döndü. Çok kısa vadeli bir yardımdı ama gene de tabii ki teşekkür ederim. Sorun bunlar değil. Birçok şeyi yaptım. Bu evin çünkü kız kardeşim de vardı ilk başta. O da ben de çok didindik, çok uğraştık evle alakalı. Yani bunu nereden başlayıp anlatacağımı bilmiyorum açıkçası. Ev dediğiniz şey bu arada bu koltuklar, televizyon, bulaşık makinesi bunlardan ibaret değil. Benim için hiçbir zaman bunlardan ibaret olmadı. Bunların hepsinin ikinci el olduğu, sonra şu anda birçoğunun sıfır olduğu, gene ikinci el eşyalarla dolu olan bir evim var. Saygı duyulması, eşyalara ve bir emeğe saygı duyulması konusunda bir hassasiyetim var. Buraya gelip alelade yaşayan insanlardan nefret ettim her zaman. Burası alelade yaşayabilecekleri bir ev hiçbir zaman olmadı ve bunu defalarca da söyleyip defalarca empoze etmemeye çalışmama rağmen. Fakat insanların bir şeyleri elde etmeyen insanlar veyahut da gerçekten, ya bunu ciddi ve samimi bir şekilde söyleyeceğim, zor bir yoldan geçmemiş, hiçbir şeyini kaybetmemiş ve sıfırdan gelmemiş insanların neye kıymet verdiğimi tam olarak anlamamasını anlıyorum. Ev benim için dediğim gibi eşyalardan ibaret değil, onlara yüklediğim anlamlardan ibaret. Yani şu an mesela sizi bir komodinin üstüne koydum. Bu komodinin üstüne koyduğum şey ben ilk defa kuryelik, yani bunu biliyorum, bu televizyon ünitesi olarak geçiyor aslında, çok parçalı bir şey. Ve ben bunu ilk kuryelikte kazandığım maaşımla, ilk maaşımla televizyon ünitesi almıştım kendime. Ve gerçekten o dönem buna bütçe ayırmak falan lüks dediler. Niye televizyon ünitesi olsun? Hayır dedim, evimde bunlar olacak. Didindim, yağmurda çamurda çalıştım ve ben bu televizyon ünitesini satın aldım. Daha sonra bu televizyon ünitesi boyandı, değişti, rafları farklı bir yere gitti, dolap olarak farklı bir yerde kullanıldı. Bin bir çeşite büründü. Bunları da kendim yaptım. Ve bunlar benim için çok anlamlı ve kıymetli şeyler. Emeğim var, vaktim var, zamanım var. Kolay mesleklerde çalışmadım. Yani bunları gerçekten anlatmak istiyorum ki bunları nasıl elde ettiğimi biliyorum. Çok tırnaklarımla kazıdım ve çok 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 uğraştım. Yani sıfırdan Düzen kurmak gerçekten yani imkansız. Ben ilk İzmir'e geldiğimde çocukluk arkadaşlarımın salonunun koltuğunda yattım. Bir sene boyunca bir koltukta yattım. Ve yemin ederim hiçbir şeyim yoktu. Bugün ayıptır söylemesi, belki ayıptır bilmiyorum ama ben ayıp olacağını değil, hatta belki bilmiyorum sıfırdan başlamaktan korkan veyahut da gözünde büyüten insanlar için söyleyeceğim. Zorluğunu anlatacağım ama olduğu da bu. Burası 3+1 ev ve dolu dolu arkadaşlar. Her yeri dop dolu. Çok güzelleştirmeye çalıştım. Evimi, ruhumu, kendi dünyamı. Fakat aynı karşılığı hayatımda çok sevdiğim insanlardan göremedim. Öncelikle kız kardeşimle yaşamayı denedik fakat olmadı. Onun hayat görüşü ve dünyaya bakış açısıyla benimki çok farklıydı. Sonra da hayatıma giren iki partnerim oldu. Onlarla da çok fikir ayrılıklarında bulunduk. Yani zorlandık. Bir önceki partnerim, son değil de bir önceki partnerimin ev konusunda biraz daha uyumluyduk. Onun en azından bu düzene bana gerçekten saygısı vardı. Mesela şu an bu salonun duvarlarını o boyamıştı evden çıkmadan önce. Mesela ben her baktığımda gerçekten ona teşekkür ediyorum kendi içimden. Çünkü bu kıymetli bir şey benim için. Mutfak dolaplarını birlikte takmıştık mesela. Çok istiyordum, çok eskilerdi. Ev sahibimiz izin verince birlikte yapmıştık. Mesela çok, çünkü benim için önemli olduğunu biliyordu ve bunun için uğraşıyordu. O konuda onun hakkını yiyemem. Onunla farklı sebeplerdi ama o da gene evle ilgili bu önce davranışımı ve tutumu algılayamamıştı. Zaten sonuçtan hiç bahsetmek istemiyorum. Birlikte bir şey yapmak ya da üretmek sadece alıp onu oraya koymak değildir diye düşünüyorum. Öyle değil zaten. Ev bundan ibaret değil yani. Süpürmek, toplamak, silmek. Evin bir gerçekten manevi duygusu olmalı. Ben dört duvar gibi hissetmedim. Çatım var gibi hissetmedim. Bu evde üremek istedim. Anne olmak istedim. Yani birçok şey istedim ben bu evden. Maalesef olmadı. Yani bazen de olmuyor. Becerikli olamadım bu konuda. O yüzden de açıkçası İzmir'den neden, hani artık insanlar sürekli neden gitmek istiyor? Ben zaten geldiğimden beri İzmir'de olmak istemiyorum. İzmir'e geldiğimden beri. Çünkü ben buraya Eskişehir'den kaçarak geldim. Koşa koşa geldim. Arkadaşlarıma sığındım. Sonra da arkadaş çevrem büyüdü, büyüdü. Hayat beni bir oraya götürdü, bir oraya götürdü. Tercihlerimle bir yerlere geldim. Hiç pişmanlık duymadım. Ama kendime uygun olmayan işlerde çalıştım. Gibi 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 derken son vurgunda da en azından ya herkesin hayali farklı olabilir ama benim hiç para kazanmak, işte üniversite okumak, bir yerde yetkili kişi olmak, ünvan sahibi olmak, benim hiç böyle hayallerim olmadı. Benim yetkinlik hissedebileceğim, yani belki de etiket olarak görebilirsiniz. Ben anne olmayı çok arzuladım. Anne olmayı çok istedim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Olmadı.
Defalarca bununla ilgili denemelerim oldu. İlişki öznelinde söylüyorum. Hani hamile kalma öznelinde söylemiyorum. Başarısız oldum. Bence bazen başarılı olduğum yönleri söylerken, bunları kabul ederken ve pazarlarken başarısız olduğum yönleri de paylaşmaktan yana herhangi bir sorun görmüyorum açıkçası. Başarısız olduğum yerler partnerlerle yapılan ilişkiler. Maalesef bu konularda çok iyi çıkarımlarda da bulunamadım. Deneyimim beni bağlıyor. Deneyimim o kişiyle olan beni bağlıyor. O yüzden de zaten ne ilişkilere küstüm ne umudumu yitirdim gibi şeyler söz konusu bile değil benim için. Aşkı ve sevgiye asla sırtını dönecek biri değilim. Ben romantik ve dramatik bir queen'im yani. Ama dediğim gibi İzmir'de bu evde aile olma ve çocuk yapma hayallerim maalesef ki bir türlü beceremedim ve rafa kaldırdım. Açıkça bunu söyleyebilirim. Bunlar da olmayınca artık yeni bir planlama ve yeni bir update'e ihtiyaç duydum. Bu da İstanbul planı da buradan çıktı. Ne yapmak istediğimi defalarca kendime sordum ama net bir cevap alamadım. Daha sonra yapmak istediğim şeylere ilerlerken ve yürürken o yolda o başlarda ne gibi şeyleri icra edebilirim diye düşündüm. Yani buradan söyleyeyim yani işte sinema ve televizyon sektöründe çalışmak istiyorum. Asıl benim hedefim bu. Hem bu sektörden gerçekten ilk defa bu cümleyi kuracağım. Çok para kazanmak istiyorum. Hani şey açısından temel hedefim çok para kazanmak. Ve sinema ve televizyon sektöründe arka planda çalışarak birilerine ulaşmak aynı zamanda da. Asıl temel hedefim ya o dönem İstanbul'a gittiğimde eğer farklı bir meslekten, farklı bir meslek grubundan biraz para kazanıp cebe para koyarsam bununla ilgili eğitim de almak istiyorum. Senaryo ile ilgili eğitim almak istiyorum. Hikayelerimi nasıl pazarlayacağımla alakalı bir eğitim almak istiyorum. Diksiyon olur, yazı olur, senaryo atölyesi olur. Bunlara katılımda bulunmak istiyorum. O yüzden de bu yolculuğa giderken de bu işin mutfağı o arka tarafı olduğu için o arka tarafta pişmek istiyorum. Farklı insanlarla tanışmak istiyorum. Gerçekten farklı insanlarla tanışmak istiyorum. Zihnimi alıp böyle uçursunlar istiyorum. Kendime biraz bırakmak istiyorum. Yani bu boğulma hissini size tarif edemem. Sancı çok kötü. Var olma sancısı daha da kötü. Ve insan o ıkınmayı bir yerde bırakmak istiyor. Ben de hedef olarak bunu bırakabileceğim en büyük yer, keşfi sonsuz olan bir şehir tercih ettim. Eninde sonunda tekrar köyüme döneceğim. Ya buna inanmak istiyorum en azından şimdilik. Ama bunun için bir zaman kısıtlamam yok. Ruhum daralana kadar, burada İzmir'de yaşadığım o huysuzluğu, bu iç bunalımı orada yaşayana kadar buna devam etmek istiyorum. Özellikle belli dönemlerde direnmek istiyorum. Çünkü ben İzmir'de kalmak için de bu 10 sene içinde defalarca direnç gösterdim. Fakat artık kaybettim İzmir ayağını. İstanbul'da bu direnci gösterip bir yerlere gelmek istiyorum. Dediğim gibi sinema ve televizyon sektöründe tanınmış, aklı selim, bilinen, güvenilen bir insana dönüşmek istiyorum. Bunu yap, burada manifest falan mı dersiniz, artık umut mu dersiniz? Ben zaten bunu yapacağım. Yani hem inanıyorum da artık biraz o kısımlara da, yalan söylemeyeyim. Ama aynı zamanda ben yapacağım. Buradan kendime sadece hediye bırakmak istiyorum bu videolarla.
İstanbul'da zaten sürekli video yapacağım, çekeceğim, editleyeceğim, gezeceğim, dolaşacağım, çalışacağım, eşek gibi çalışacağım. Yeni insanlarla tanışacağım. Bir sürü hayalim var. Hepsini gerçekleştireceğim. Hepsini buradan şahit olacaksınız. Buna %100 eminim. Heyecanıma ortak oluyorsunuz. Öncelikle bu beni zaten delirtiyor mutluluktan. İstanbul hayalle ilgili planlarım da bunlar. İlk aşamada sinema ve televizyon sektöründe çalışmış ve uzun yıllardır çalışan bir arkadaşım vardı, Benay diye. Benay arkadaşımın bana aracı olabilecek birkaç kişiyle tanıştırabileceğini ve bu insanlarla oturup sohbet edebileceğimi söyledi. Çünkü bu sektör süreklilik gösteren bir sektör değil, daimi bir sektör değil, sürekli bir iş geldikçe paslanan bir sektör. Bunun da farkındayım. Ama bir tutulduk mu, bir istendik mi, hani başlarda davet edilen, çağrılan, çalışmak ister misin diye sorulan insana dönüşüyor musun? Bu da zaten hem kulaktan kulağa hem de karakter göstergesi ile olabilecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Benim bu konuda yani kendime sonsuz bir güvenim var. Net bir karakterim var. Yani bu video ilk defa izleyen biri ne diyor bu ya falan <laughs> diyebilir belki ama mesela benim ilk videomdan, şu an bu YouTube'a attığım ilk videodan bugünkü videoma kadar izleyin. Ben gerçekten hani değişmiyorum, dönüşmüyorum demiyorum. O değişim ve dönüşüm burada olan bir şey ama duruşum, tavrım, genel o hatlarıyla belliyim ya. Benim bir karakterim ve bir şahsiyetim var ve bunu ortaya çok güzel koyduğumu düşünüyorum. Yani en azından biri şunu diyebilir: Suzan bunu yapmaz, Suzan bunu yapar kadar gerçekten net bir insanım. Öyle yanar dönerli biri olmadığım için de ben sektörde, en azından o sektörde aranan, güvenilen isim olacağıma inanıyorum. Bu benim bir inancım. Öyle de olacak diyorum. Evrene de enerjimizi bir yandan gönderelim. Tabii aralarda bunları da katayım. Öyle. O kısma gelene kadar da en azından o sektörde bir iş bana gelene kadar da çocuk bakıcılığı yapacağım. Arkadaşlar yani aklınıza böyle fikirler gelsin diye söylüyorum. Bu arada ben daha önce İzmir'de de çocuk bakıcılığı yaptım. 5 ay boyunca yaptım. Takriben Foça'da yatılı çocuk bakıcılığı yaptım. Çocuk bakıcılığı, oyun ablalığı, evlerdeki temizlik ve yemek için arkadaşlar İzmir'dir, İstanbul'dur, Ankara'dır, bu tarz yerlerde yaşıyorsanız eğer, özellikle söylüyorum. Bu tarz çiftlerin, çocuklarının gerçekten ablalara, oyun ablalarına, okuldan onları alacak insanlara ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü herkesin ailesi maalesef yanında değil. Bütçelerini de zaten bakıcılara göre ayarlıyorlar. Evet, ben dil bilmiyorum. İngilizcem berbat seviyede. Öğrenmeye de hiç yeltenmedim. Bu da bu arada eksik olduğum yönlerden biri. Bunun için çabalayacağım. Bunun için kendime söz veriyorum en azından. Eğitim olarak üniversiteyi bitirmedim. 2 üniversiteye girdim fakat 2 üniversiteden de mezun olmadan çıktım. Fakat kişisel donanımımın çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu CV'me yazabileceğim şöyle yerler, böyle eğitimler, böyle sertifikalarım yok ama kendimi çok iyi pazarlayacağım. Tabii insanlar artık günümüzde pazarlamaya bakıyorlar mı bilmiyorum da deneme süreçlerini olumlu olarak geçineceğine %100 eminim yani. Türk okuluna giden bir Türk çocuğuna derslerinde yardım edebileceğime inanıyorum. 2 tane kız kardeşim vardı. En küçük kız kardeşime çoğunluğunda ben baktım. Uzunca bir dönemden bahsediyorum. O yüzden de İstanbul'da arkadaşlar önceliğim Yarı zamanlı ya da tam zamanlı bir çocuk bakıcılığı işi. Çocuk olur işte, bebek olur. Bu arada hepsine bakabileceğimi çok inanıyorum. Bebek olsa daha da iyi olur hatta yani. Onun dışında da oyun ablalığı işi var. Köpek gezdirme işi var. Bu ilk üç işi ben gittiğimde yapacağım. Normalde bar sektöründe çalışmak istiyordum. Hala bu isteğim var. En azından oranın nabzını ölçmek için. Ama ilk adımımı bakıcılıkla deneyeceğim. Koşturacağım, gideceğim. Motorumla gittiğim için bana verdikleri adrese git gel falan benim için de zor olacağını düşünmüyorum. Oradan da avantajlı durumdayım bence. Bakıcılık, köpek gezdirme ve oyun ablalığı. Bu şu an üçü cepte. Bar sektörü hep var bu arada. Bar sektörüne iş bulamam olasılığım yok. Gerçekten bir sürü arkadaşım var çalışan. Onun dışında da kalan akşam vaktimde belli noktalarda sosyalleşmek insanlarla. Yani bu sektörden insanlarla buluşmak, görüşmek, iş kovalamak. Biraz duruşumun dışında davranmam gerekecek büyük ihtimalle. Hani nasıl diyeyim, bunun kaba bir tabiri vardı, dur onu yumuşatarak <laughs> söyleyeceğim. Hani birazcık koşturman lazım bazı insanların peşinden diyeyim. Neyse öyle söyleyeyim, evet öyle. Onu da yaparım. Onu da yapacağım. Çünkü önemli olan girmek, içinde olmak. Girdikten sonra zaten ben buyum, o gibi gibi gibi. Elimden gelenin fazlasını yapacağım. Buradan Suzan sana söylüyorum bunları. Artık burada kimseye hitap etmeyeceğim bu kısmını. Yani Suzan sana inanıyorum. Ve zaten başaracaksın. Bu yolculuğa çıkma sebebini ve hedefini çok iyi biliyorsun. Ve bu hedeften asla şaşma. Çünkü yolculuktan deli gibi keyif alıyorsun. Ve bu yolculuğa insanları da şahit ettiğinde ekstra tamamlanmış hissediyorsun. Ailem dediğim dostlarım, arkadaşlarım senin yanında. O yüzden kendini asla güvensiz, eksik ve başarısız hissetme. Bunlar Suzan olan <laughs> mesajlarımdı. Çünkü Suzan'ın takdir görmeye ve bir şeyler yapabileceğine inanmaya ihtiyacı vardı. Ve yıllardır olduğu gibi bu süreçte dostlarım ve arkadaşlarım, abim, ablam dediğim insanlar bir fiil yanımdalardı. Buse'nin annesi bile, <laughs> yani burada bu Naciye teyzenin bile hakkını yiyemeyeceğim. Beni defalarca aradı ve defalarca benimle bu konularla ilgili konuştu. Kız kardeşlerim destek oldu. Onlar zaten hani sürecin içindelerdi, biliyorlardı. Harika bir gidişat hazırladılar bana. Hani şişirdiler beni, böyle yapacaksın, böyle burada bunu yaptıysan burada bunu zaten yaparsın gibi. Hem onların söylediklerini yedirmeyeceğim kendime, hem de kendim olan inancımı asla boşa çıkartmayacağım. Buradan bu tarz bir atılımda bulunmak isteyen, hayatındaki bazı değişiklikler olacağını düşünen insanlara sesleneceğim son kez de. Arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen korkmayın.
Bakın ya da şöyle söyleyeyim. Korkmayın diyorum ya. Yaptıktan sonrasıyla ilgili değil. İlk adım için korkmayın. Sonra evet korkularla yüzleşiyoruz. Cesaretimiz kırılıyor. Bizi yıldırmak istiyor dünya, insanlar, şartlar. Ama önemli olan gerçekten o ilk aşama. Kafaya koyma. Kafana koyduğun, şu sinek beni öldürecek. Kafaya koyduğumuz her şeyin zaten ilk sesli söylemek en zoru. O sesi söyleyişten sonra devamı öyle bir geliyor ki. Gerçekten o düğüm böyle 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 bütün her şeyi söküyorsun ve böyle bir rahatlıyorsun o düğümleri söktükten sonra. Korkmayın ya. Gerçekten korkmayın. Ben bu kameranın karşısında inanın başka bir semtte, başka bir şehirde, başka bir ortamda ağlayarak geçeceğim zaten. Bak eminim. Bunu manifestlemiyorum kesinlikle ama ben olacak olanı biliyorum ya. Ağlayacağım. Tabii ki acı çekeceğim. Tabii ki özlem duyacağım. Tabii ki zorlanacağım. Ama neden orada olduğumu bu videolarla, arkadaşlarımın konuşmasıyla kendime ve o anki olduğum duruma hatırlatmam gerekiyor. Yani kendime sürekli burada neden varsın, buraya neden geldin, buraya niçin geldin? Bunları kendime hatırlatmam gerekiyor. O yüzden ki bu motivasyonla bu videoları çekiyorum ki tekrardan dönüp baktığımda evet ne istediğim çok belli. Bu heyecanla istiyorsun gibi böyle bir hani kendimi gazlamak için yapıyorum. Keyfim, enerjim çok yerinde. Bu gece benim kız kardeşim geliyor sabaha karşı 5 gibi. Otobüse bindi şu an. Otobüste İstanbul'dan geliyor. Onun da çok böyle bir haylaz bir mutluluğu var üstümde. Kız kardeşimi seviyorum. Onunla olan o inişli çıkışlı ilişkimi çok seviyorum. Çünkü dinamik tutuyor. Yani eğer hayatınızda Aleyna gibi karakterinde bir kardeşiniz varsa sürekli tetikte ve dinamik <laughs> olmanız gerekiyor. Düşemezsiniz, depresyona giremezsiniz. Sürekli atakta olmanız lazım. Çünkü kardeşim öyle bir kardeş. <laughs> Ama onun birlikte birbirimize vefa borçlarımız var. Benim ona var, onun bana var. Borç anlamında en böyle hani kaba bir kelime olarak kullandım. Hani şey verilmesi ve alınması gereken bir şey kesinlikle yok bu arada. Vefa ile ilgili bir şeyler söyleyeyim sadece. O yüzden de birbirimizi artık nasıl alttan almamız gerektiğini, nasıl destek olmamız gerektiğini, nasıl birbirimizin yükünü azaltmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Bence abla kardeş olur, işte abi kardeş olur. Bence bu kardeşlik ilişkilerin temalarından birinin o yükü bindiriyorsun çocukluk döneminde, gençlik döneminde, ergenlik döneminde. Genelde yükler büyük çocukların üstüne biner ama hani kız kardeşim de bir abla, onun da bir kardeşi var çünkü. O onun sorumluluğunu pek fazla alamadı çünkü bizim en küçük kardeşimiz en olgun olanımız. Ama onun da dünyevi yükleri vardı. Daha hassas bir çocuk olduğu için. Onun yükleri ona yetiyordu ama onun da nazının çekilmesi gereken, hani nazını çekecek birine ihtiyacı vardı. O nazı çekenlerden bir tanesi oldum her zaman. Severek mi yaptım bunu? Hep hayır. Dürüst davranmam gereken çoğu zaman da hayır. Ama şundan çok emindim. Kardeşim. Yani canınızı istesem canımı verir bana hani. Der ki al senin olsun abla der. Öyle bir çocuktu. Hiçbir zaman da benden bir şeyini esirgemedi, yapmadı, etmedi.
Abla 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 abladır yani. Onun bana abam demesi mesela beni hep çok mutlu eder. O yüzden de Aley de geliyor buraya. Onun da düzenini kurmasını istiyorum. Biraz duygusalım işte, bu hareketliliğin altında da hep böyle biraz duygusallık olur. Ben onu birazcık şey yapmaya, sakinleştirmeye çalışırım duygusallığımı. Gelecek, biraz göreceğim, sonra gideceğim. İşte abla olunca böyle oluyor. Yani mesela oradayken artık gözüm hani uzak, çünkü çok uzak ve çok az bir iletişimimiz oluyordu. Okey oldu ama şimdi burada o da artık düzenini ve hayatını kursun istiyorum. Bunu arzuluyorum. Ben bu kadar bir şeylere hevesliyken umarım o da bir şeylere bu kadar hevesli olur diye arzuluyorum. İşte birileri adına bir şey istemek böyle bir durum. Umarım birilerinden destek almadan, ailesinden destek almadan bir yerlere gelebilir. Alabildiği kadar da alsın. İyice uzaklaşıyorum artık kendi memleketime de. Marmaris'ten de uzaklaşıyorum. Artık daha da kilometreler girecek doğduğum eve, arama. Bunun da bir tık bir hissiyatı var. Bunu hiçbir yerde söylemedim. İlk defa şu an söylüyorum. Galiba biraz döküldüm. Daha da uzak olacağız birbirimizden. Öyle olması daha iyi belki de. Yani bir telefon kadar uzaklarında olsam da o telefon hiç çalmadı <laughs> zaten. Bazı şeyler hiç kolaylaşmıyor. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Bazı şeyler her zaman burayı acıtıyor. Ama beni en güzel yapan şey de acılar. <laughs> Acıların kadınıyım çünkü diyormuşum. Hayır hayır öyle değil de. Öyle diyeyim genel. Ay konuşamadım. Bazı şeyler gerçekten kolaylaşmıyor ya. Bazı şeyler ifade ederken ben mesela bu hiperaktiflikle devam etmeyi çok istiyorum ama böyle düşüyorum. Gerçekten söylemek istediğim şeyleri söylemek istemiyorum çünkü. Belki de izliyorlardır. Belki de izlemiyorlardır. Bilmiyorum. Onlara şöyle bir mesaj vereyim. Onlara da bir mesaj vermiş olayım. İkisiyle de herhangi bir şey olmayacak. Başka bir hayat mümkünmüş her zaman. Ben başka bir hayatın mümkün oluşuna kendimi inandırdım ve bu yolculukta da çok uzun zamandır devam ediyorum. Kararlarımın arkasında durmayı ve bunların sorumluluğunu almayı da sizden öğrendim. Bunun için teşekkür ederim. Fakat keşke bu kadar acımasız olmasaydınız ve keşke biraz da benim kim olduğumu hatırlasaydınız.
En azından ben sizi unutmadan önce benim kim olduğumu hatırlasaydınız belki de böyle olmazdı. Fakat artık benim sizi hatırlamayacağım kadar benden uzaktasınız diyeyim. Hepinize teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu böyle bol mesajlı şey, laf sokmalı Instagram şeyler olur ya, böyle storyler, reels'lar, işte tweetler falan, onlar gibi oldu. Hiç alakası bile yok bu arada. Sadece söylemem gereken şeyler, böyle akışta bir şeyler söylemiş oldum. Hem İstanbul konusunda bir parantez açmış oldum. 5-6 gün sonra, bugün ayın kaçı artık bilmiyorum. Bu arada aylar, yıllar, günler birbirine girdi. 20 Ekim. 20 Ekim. Umarım Ekim'in sonunda İstanbul'da olacağım. Bundan sonraki vlogu belki orada çekerim ya da burada bir küçük veda video da çekebilirim. Böyle bilmiyorum, arkadaşlarımla falan. Bilemedim orasını. Beni izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Videomu beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni takip etmeyi unutmayın Instagram'dan da. Peki ya mı? Peki 12'den sonra buraya yazıyorum zaten her defasında. Abone olmayı unutmayın. Ay söylemediğim bir şey kaldı mı bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki beni izliyorsunuz ve iyi ki beni motive ediyorsunuz burada olmak için. Öpüyorum sizi.